Arkadaşlar işte zırhı da bu şekilde yapıyoruz. Bu şekilde de giyiyoruz. Şimdi buna da bir kask yapalım. Böyle şu şekilde de kaskımız oldu. Arkadaşlar gördüğünüz artık yani korkmama gerek kalmadı diyebilirim. Şunu şimdi yemeyeceğim. Neden derseniz artık arkadaşlar yani demirden eşyalarımız oldu, yani yaratıklar kolay kolay öldüremez bizi. Arkadaşlar buradan inerken mecbur canımız gidecek. İşte arkadaşlar bu da demirin farkı diyelim. Şunu yiyeceğim arkadaşlar. O demir. Demir. Şu öbür karanlık yere gideyim. Ne vardı? Ha, orada dışarıya açılıyor değil mi arkadaşlar? Evet, dışarıya açılıyor. Arkadaşlar burada ben burayı kapatmayı düşünüyorum. Yaratık açısından dışarıdan gelmesin. Sonra bir de madenimizi patlatacaklar falan. Sorun cart curt. İşte arkadaşlar demirin farkı demiştim. Bir dakika arkadaşlar, şöyle ya da böyle yapalım. Evet arkadaşlar, bura artık tamam. Dışarıya karşı tamamen %100 güvendeyiz. %100 derken diğer yerleri de kapatacağım tabii ki. Kömür sömürgesi. Oyunun sesi kapalı olduğu için, yani kapalı derken hafif kapalı, pek duyamıyorum bir şey. Sanırım yaratık yok. Ya bu suyu kesmek lazım ya. En son buraya gitmiştik galiba. Evet. Gördüğünüz gibi yaratıklarımız hemen spawn olmuş.
Güzel bir yere gelmişiz ya. Tam bir mağara ya. Arkadaşlar neden şimdi almıyorsun derseniz, ben burayı da kapatacağım arkadaşlar. Korktum. 3-5 kömürü boş verin. Dışarıdan yaratık girmesin benim mağarama. Bura benim alanım oldu artık. Evet. Tamamdır arkadaşlar burada. Burada güvende artık. Şu alta da bakacağız. Ya, gördüğünüz gibi kömür derdi yok ya. Sonra alırım kömürleri. O demir. Şurayı da kapayım. Ne olur ne olmaz. Alt pek güvenli değil gördüğünüz gibi. Bir tane okçu vursa şuradan aşağı yuvarlanırız. O şuraya bakmadan olmaz mı? Kazmamızı da böyle boş işlerde harcadık. Olsun. Sağlık olsun. Arkadaşlar bu bölümü ben burada bitireceğim. Yani video uzamasın. Direkt devam edeceğim bitirdiğim anda. Görüşürüz.